Karadeniz'de Türk gemileri neden vuruluyor?
Aha gidiyor bak, drone'a bak, patlayacak bak bak. Aha patladı.
Gemiyi patlat.
Son günlerde Karadeniz'de peş peşe meydana gelen bu saldırı haberleri bu soruyu gündeme taşıdı. Son olarak Rusya'nın Ukrayna'nın Odessa kenti yakınlarında bir limana düzenlediği saldırıda Türk işletmesine ait bir gemi isabet aldı. Gemi taze gıda yüklüydü. Peki bu saldırılar neden artıyor? Birincisi, Rusya-Ukrayna savaşının deniz boyutu giderek genişliyor. Karadeniz artık sadece askeri değil, ticari gemiler için de riskli bir alan haline geldi. İkincisi, enerji ve ticaret hatları hedefte. Özellikle petrol tankerleri ve limanlar savaşın finansmanını etkilediği için saldırıların odağında. Bu yüzden bazen Türk gemileri de bu tehlikenin içinde kalıyor. Üçüncüsü ise gölge filo iddiaları. Batı yaptırımlarını aşmak için kullanılan bazı gemiler saldırıların gerekçesi haline geliyor. Ancak sivil ve ticari gemiler de bu karmaşanın içinde zarar görebiliyor. Türkiye ise bu durumdan ciddi şekilde endişeli. Dışişleri Bakanlığı saldırının deniz güvenliğini ve seyrüsefer özgürlüğünü tehdit ettiğini açıkladı ve Karadeniz'de saldırıların durdurulması için çağrı yaptı. Ve bu tablo bölgede giderek daha büyük bir tırmanma ihtimalini gösteriyor.